İyi akşamlar. Ee, yorumlarda gördüm bir arkadaşım e, Federal Mogul İzmit Piston istemiş. Şimdi normalde üyelere özeldir yani ama çok da fazla trafik yok zaten bu aralar. Ee, o yüzden böyle ara ara herkese açık olarak bakıyorum BIST yüz dışındaki hisselere. Bunu yapmamın sebebi var yani özel olarak bunu defalarca anlattım yani neden üyelere özel. Ee, zaten hani pek çoğu da çok yatkın değildir. Yatkınlıktan kastım şu. Çok sınırlı hareketler var. Ee, BIST yüz dışında çok sığ hisseler. E, sığ hisselerde biraz böyle zor oluyor. E, teknik analiz böyle kalabalıkta. Şimdi doksan iki bin. E, gerçi bu biraz fiyatı yüksek bir senettir. E, doksan iki bin e, lot var ama hani gene baktığın zaman büyük bir para değil. Yani dokuz milyon on milyon lira para yapar. Öyle çok da büyük bir para yapmaz açıkçası. Biraz o yüzden yani herkese açık olarak yayınlamıyorum ki yüzde öldü zaten yani yüzün de şeyi o. Hacimler pek çok hissede öyle. on milyon, sekiz milyon, on beş milyon, yirmi milyon. Hani baktığınız zaman hacim değil. Alan satan yok. Ya şey de belli, grafik belli. Aşağı yönlü gidiyor yani kaymaya devam ediyor. elli günü alın. Yani bir şey trend çizgisi çizebilirsiniz. Var mı gerek? Yok. Doğrudan basit elli ortalamayı alın. yüz altı, yüz on altı nokta altı lira. yüz on altı lira altmış kuruş. Ee, orası gördüğünüz gibi şu sarı olan elli gün ortalaması düşüş trendini çok güzel çiziyor. Kırılması gereken alanda orası. Yukarı yönlü. elli günün altında kaldıkça aşağı yönlü hareketin devam edeceğini varsayarız. Ee, şey olarak. Teknik analize dayalı olarak. Nasıl aşağıdan şöyle yukarı vaktiyle çizmişim. Bakın bir tane trend çizgisi almışım. Şunu bir temizleyeyim de. Şöyle bir trend çizgisi almışım. Yani sırf bu kadar basittir teknik analiz. Nerede trak orada bırak alırsın. E, trend nerede kırıldı? Trendin kırıldığı yerde e, sana da iyi günler dersin, yürürsün gidersin. Yani burada bakın trendin kırılımıyla da satış oldukça hızlanıyor tabii. Çünkü majör trendtir. Kırılan trend e, satışı genellikle bir miktar hızlandırması beklenir. E, dolayısıyla e, orayı kırdın. Yani e, zaten iki yüz tepesinden beri sert bir düşüş devam ediyor. yüzde ellilikte bir değer kaybı yaşanmış burada tabii, e, oldukça acı. Aşağı yönlü hareket e, devam ettikçe doksan beş lira belki ara bir e, destek ama altında yetmiş yedi seksen lira civarları, yetmiş beş civarları bir destek hattı olarak düşünülebilir. E, olur mu yüzde yüz onu bilmem yani olur mu olmaz mı, gelir mi onu da bilemem. Yani bu bize gelir garantisini vermez. Ama yani stratejik olarak doksan dört doksan beş civarları ve yetmiş beş civarları iki önemli e, alandır e, senet için. Bu alanlar takip edilmeli. Yani burada bir strateji kurulacaksa göz önünde bulundurulmalı. Fiyatta bir iki yüz günün altında, baktığınız zaman bütün kısa ortalamaların altında. O da tabii negatif bir e, görünüm sunuyor.
Yani satıcılar da istekli yani şöyle biraz büyüteyim. Şey görülsün. Hacim görülsün. Bakın şimdi satış var. Artan bir hacim var. Yani satış varsa, aşağı yönlü fiyatta bir hacim artışı varsa e, net bir satıcı vardır. Yani burada karşılanamayan bir talep vardır. E, yani talep derken satım talebi vardır ki o karşılanamıyordur ki fiyatlar düşüyor. Matematik bu kadar basit yani. E, olumlu bir görüntü değil baktığınız zaman. R S I yirmi dokuz e, normalde bir e, şey beklenen, yani bir tepki beklenen bir alan otuzun altı R S I'de nasıl yetmişin üstü aşırı alım ve satıcının gelme ihtimali yüksekse yetmişin üstünde, e, otuzun altında da alıcının gelme ihtimali teoride yüksektir. Ama şunu uyarayım. Bakın ne his, ne senetler on yedi on sekiz yüz endeksinde yani on yedi on sekiz yirmiler gördük senetlerde, hala bir alıcı gelmedi. Yani e, tepkiler beklediğim gibi, yani teorik olarak beklenen tepkiler olmalı. O yüzden hani garantisi yok ama otuzun altında dediğim gibi bir tepki bölgesi burası. Aşırı e, satım bölgesi. M A C D aşağı yönlü göstermeye devam ediyor. Maalesef yani çok şey konuşuyorum gibi oldu ama yani işte bozulan fiyatlar yani yukarıdan zaten net. Umarım e, toparlar yani bir an önce. Sadece e, İzmit Piston Pim değil yani diğer e, yüz hisselerde, diğer hisselerde e, çok fazla buradan çünkü e, zannediyorum herhalde küçük yatırımcının yüzde seksen doksanı çok büyük ihtimal terstedir. Yani onun için umuyorum bir an evvel artık borsaya biraz bir alıcı, risk iştahı artar, bir haber olur, bir şey bahane olur da birilerini görürüz. İyi akşamlar.